Geriye çamur deryası yollar, milyonlarca liralık hasar, yüzlerce evsiz insan kaldı.
O o Kukudalı'dır. Bizim Necati'nin ehliyetini çaldı arabasından.
He.
Beni öyle tanıdım onu ben.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi, Silivri ve Tekirdağ'daki sel felaketi nedeniyle bölgeye ekipleri gönderdi.
<clears throat> Necati'nin ehliyetini çaldı arabadan. Ehliyetten beraber bu kaza yapmış Kastamonu'da.
Silivri'de evsiz kalan aileler geceyi Gençlik ve Spor Müdürlüğü'ne
Ha.
Ya bir polis memuru geldi dedi ki, polis mi, bekçi mi?
ait kapalı spor salonunda geçirdi.
Dedi ya senin biraderi dedi arayla dedi.
Üç dört gün daha buradayız, üç dört gün buradayız. Gün ışığınca ekiplerin temizlik ve hasar tespit çalışmaları da başladı.
Necati Öztürk dedi.
Hasar gören eşyaları bölgeye gelen İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı Sel Koordinasyon Merkezi görevlileri ve vatandaşlar arasında gergin anlar yaşandı.
Tutuklayacak dedi dedi. Ankara'ya gitmiş arabayla biliyor musun? Otobüste çalışıyor Necati. Tespit etmişlerdi. Geldim dedi hemen dedi garajdan alacak onu dedi. Tevkif edecekler.
İş yeri sahibi bölgedeki hasarın da tespit edilmesi için belediye görevlilerinden yardım istedi.
Tutuklamaya mı çıkmışsın? Ben ne dersin ya? Necati'ye hemen bir haber saldık.
Görevliler sadece evlerde kalın çalışma yaptıklarını
Düzce'den arabayı terk et.
He.
söyleyince birdenbire tartışmalar oldu.
Terk etti arabayı. Lan sen ne kadar Allah'ı seversen bir buçuk sene mi? Bir şey ceza gelmiş yani.
Bu.
Adam orada biraymış, kendini yakmış sıkmış zaten. Daha orada da yakışmamış.
Ee, kaçmış zaten adam.
Tekirdağ'da yaklaşık üç yüz elli evin sular altında kaldığı tespit edildi.
Ya bu adam adam ezdi mi dedim.
Silivri'de ihtiyaç olanlara sıcak yemek dağıtıldı.
Herhalde bu adam ezdi de bize demedi bu Necati. Adam ezmiş Kastamonu'da.
Edirne Uzunköprü'de de dün etkili olan sağanak yağış sonrası
Ondan sonra
He.
evlerinde olan ailelere belediye sahip çıktı.
ulan hayır Necati yanlaştık ki ettik.
Selden zarar gören ailelere yiyecek, çadır, yorgan ve temizlik malzemesi dağıtıldı.
Ulan sen kaza yapmışsın, adam ezmişsin de niye demiyorsun bize? Ya yapmadım abi. Ya, ulan yapmışsın sen. Ya bu ne?
İstanbul'da artık yağmur yağdığı zaman ilk merak edilen husus barajlardaki su seviyesi.
Meğerse bunun ehliyetini arabası arkadaşının. Arkadaşını arabadan çalıyor.
Şimdi sırada bu sorunun yanıtı.
Onun ehliyetiyle beraber araba kullanıyor.
Ya içki içerdiler olan birbirlerine. İçmişler almış ehliyetini. Tamam.
Anladın mı? O ehliyetten kaza yapıyor.
Doluluk oranı yüzde on bir nokta altmış altıya ulaştı ancak
Necati Öztürk diye.
Araba nasıl kullanıyor be şimdi?
Topbaş'tan dikkat çağrısı yapan bir açıklama
Araba,
Otobüs
geldi.
otobüs kullanıyor ya.
kullanıyor işte. Onun ehliyetindeki resmini mi kopartmışlar? Ne yapmışlar abi?
Res, re, bak, bakacak adam ehliyetine, onun resmi.
Garaj şey etmiş, Alışman garajlarda garajlarda Necati'yle arabada bira içmişler, orada almış onun ehliyeti.
Su barajlarda.
Ne hizmeti?
Tamam da işte onu demiyorum yani. Belki de resmini değiştirmiş olabilir.
He. Resmini değiştirmiş onu, değiştirmiş.
Ondan sonra işte yapmış yani ne yapmışsa.
Kopartı yakalamış, şey değiştirir.
Ondan sonra uzatmayalım yani.
Olmuş bizim av Trabzon'da çalıştığımız, Karayolunda çalıştık ya, Çeltik Mehmet kovdu bizi.
He. Adamı araştırdık, taraştık, adam ofta ormanda araba şey çekiyormuş.
Büyükçekmece Barajı'nın dünü ve bugünü.
Kamyonlar ormandan ağaç çekiyormuş.
Büyükçekmece Barajı'nda birkaç ay öncesine
He.
Bunun ehliyetini şey yapan adam.
kadar kuraklığın izleri hakimdi ancak son günlerde yağan yağmur barajdaki su seviyesini az da olsa yükseltti.
Polis bizi araştırıyor ya, bizi haber verdi. Ben gittim araştırdım.
Su oranının Ali Bey'den farklı olmasının bir nedeni de barajı sadece yağmur sularının değil çevreden gelen sel sularının da doldurmuş olması.
Araştırdım, öyle yapmış. Bu Necati o zaman dedi ki, bu dedi benim arabada dedi, bir akşam bira içmiş arabada.
Gölün çevreden gelen sel sularıyla da beslendiği şu anda akan
O da o zaman da herhalde otobüste mi ne çalışıyordu.
Ya o otobüs geldi Ereğli'ye de, o plakası o otobüsün arabada yazılı.
çamurdan belli oluyor.
O otobüs geldi.
Anladın mı? Uzatmayalım işte.
Ve zaten geldi dedi ki otobüs geldi buraya dedi. Haydi gitti buraya otobüsün, otobüsün Marsa'ya bir şey.
İstanbul'daki pek çok barajın gerçeği ve İstanbulluya adeta suyu tasarruflu kullanın mesajını veriyor.
Ona soru sordu o zaman ki bu adam sen arabada kaza yapmış mı dedi ki ben bu değil dedi. Benim arabamda kaza yapan falan dedi. Ehliyeti yoktur adam. İşte oradan çıktı mesele. Yani o otobüs geldi Ereğli'ye, Ereğli'ye çalışıyor.
He.
Otobüsün sahibinden o çalışmış ama ehliyeti yokmuş. Bunun ehliyetini salmış adam.
Yani yağmur ne kadar çok yağsa da İstanbul için su sıkıntısı aşılmış değil.
Şimdi o uşak burada şoförler derneği başkanı, kamyoncular.
Tek sevindirici yanı çayına İstanbul'un hala ihtiyacı
Ha.
Ya oradan Necati ile Sami tanışırlar ya, gittim ben oraya.
olmaması. Yani barajı besleniyor ve bu da İstanbul'a yetiyor.
İstersen Sümeyye'ye gidiyorsun sen ama gitti mi gidelim de çıkalım bir yerine.
Bu su kanallarını biriktirebilmek.
Çok iyi uşak ama ha.
Çok iyi de bu çalan o, o muydu çalan?
Bu kadar o. He?
Çalan ehliyeti o muydu?
Salan o işte.
Salan o ya.
Gene, gene de Sami'nin arkadaşı ya.
Bir sevindirici haber de meteorolojiden geldi.
Ya adam öyle şey ki ya, misafirperver yani.
İstanbul Salı gününe kadar.
Ben o